Kapıyı kilitliyorum.
Bak bakayım.
Tamam. Takıldı.
Koyayım mı?
Evet, koy bakalım ilk kimmiş.
Oha.
Abi adamın baltası var.
Baltası işte. Senin ağzına girebilir miyim?
Godzilla da koysan, Godzilla varsa. Godzilla da koy. Aa! Godzilla.
Yok, başka bir şey koyacağım.
Tamam, ne koyacaksın? Savaşması için bir şey koy da yeter. Kısa.
Bu King Kong'la arkadaş.
Yok, bu Godzilla ile arkadaşlar. Titan Kong'la. Godzilla koy, Godzilla. Var mı? <laughs> Arkadaşlar burada. Oha! Uçuyor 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 uçuyor. Orası düşünce hayatta kalmada bunlarla karşılaşıyoruz.
Koyuyorum.
Ve ne var işte sırada, onu koy. Bu şey Godzilla. Gelişmiş Godzilla. King Kong vs Godzilla. Hangisi yener? Orası hangisi yener?
Oha, baltası var.
Oha bak, Godzilla'ya yardım ediyor Titan. Oha, ne oluyor? Oğlum bu ne? Oğlum be, King Kong'un canı yenileniyor. Godzilla atlayarak baltasıyla vuruyor. Oğlum çok güzel savaş ha, değil mi? King Kong öldü. Oha, Godzilla suya daldı. Çok korkunç gözüküyor. O zaman ben bir kere komutu çekiyorum.
Hayır.
Çekmeyeyim mi?
He, ölüm modunu çek.
Evet işte zaten onu diyorum. Ver ver ver.
Ben nasıl?
Bekle bekle bekle, daha koyma, hepsini öldüremem.
Baksana suya ne oldu?
Orası ben senden yazıyorum.
Ne?
Senden yazıyorum.
İki kere.
Evet arkadaşlar, yazdık. Oğlum suya ne yapmışlar? Suyun ne günahı vardı?
Harbi baksana.
Orası sıradaki ne?
Normalde derinlerde
Orası.
Boş ver.
Sıradaki neyi boş ver ne oğlum?
Dur. Kemik gördüm.
Tamam hadi neyse.
Dede ne gördün? Dedeme.
Ya tamam hadi susuyorsun hadi. Hadi oğlum koysana.
Bu ne? Oo.
Oo! Bunu Ender'a koyalım mı?
Ne?
Bunu sonra Ender'a koyarız.
Aga kanadı Ender'dan daha büyük zaten. Ender Dragon.
Orada bir şey daha koy. Baksana oğlum havayı yağmurlu yaptı.
Tamam.
Hadi. Bu bayağı güçlüydü. <laughs> Orası bu bayağı güçlüydü değil mi? Orası biz bunları ama nasıl öldürüyoruz? Oy. Oha! Oha bak ne atıyor? Abi King Kong'un içinden geçiyor. Oğlum King Kong'un ağzına aldı. Oğlum King Kong'u kesiyor kesiyor. Oğlum beni geriye tepti. Hangisi kazanır sence? Abi ya bence 3 kafalı kazanacak sence? Bu çünkü ya o kadar da gelişmiş bir King Kong değil. Ha? Değil mi? Uras bence burada Godzilla kazanır çünkü o kadar da gelişmiş bir
Godzilla mı?
King Kong. Çünkü orası bu o kadar da gelişmiş bir King Kong değil. Ya baltasında evet King Kong ya.
King Kong mu?
Ay King Kong. King Kong bence kazanamaz. Niye biliyor musun? Çünkü oğlum baksana o kadar da upgrade almamış ya. Sadece bir tane balta var elinde. Normalde bunun baltası biliyorsun ışıklı falan değil mi?
Şunu göster.
Tamam.
Dur ne var göster.
Arkadaşlar hocam bayağı kasıyor. Arkadaşlar ya.
Hadi şu ışıklı var.
Evet arkadaşlar yani bu ışıklı balta. Evet. Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Uras kile komutu çek. Kile komutu çek. Kile komutu çekelim.
Tamam çekiyorum.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar şu an siz görmüyorsunuz ama ne kadar çok kasıyor değil mi? Yani bayağı kasıyor arkadaşlar. Uras çabuk yap oğlum.
Hadi.
Oh!
Oh.
Oğlum ben hem sabah yap hem de yağmurlu kapat. Oğlum suyun ne günahı vardı lan? Suyun ne <laughs> günahı vardı?
Yağmuru kapatacağım işte.
Oğlum suyun altından demir çıktı.
Yağmuru da Yağmuru nasıl kapatacağım?
Oğlum suyun altından demir çıktı.
Başka bir tane Godzilla koyacağım.
Tamam be oğlum be, buraya koy, buraya koy. Oğlum o neydi? <laughs> Arkadaşlar boya.
Alev Godzilla.
Oha! Şimdi bunu öldürecek biri çok çıkmaz.
Oo!
Ya şey koy. Gelişmiş bir King Kong koy. Gelişmiş bir King Kong. Ara yani.
Yok, koyacağım işte. Karşısına koyacağım bir şey.
Ama yani bence bunu yenemez.
Gelişmiş King Kong.
Tiko Jara koyma. Tiko Jara koyma.
İşte çok gelişmiş bir tane King Kong koyacağım sonra.
Oha, normal Godzilla. Normal Godzilla. Normal Godzilla. Sonunda normal ana olan Godzilla'yı bulduk. Ana Godzilla. <laughs> Ne haber Godzilla?
Aga, başka King Kong yok ki.
Tamam, ben böyle başka bir şey koy. Bu arada orijinal Godzilla bak. Filmin ana karakteri geldi.
Tamam.
Normal Godzilla var burası bak. Normal Godzilla. Bak. Normal Godzilla geldi Uras.
Koydum.
Ya oğlum iki tane normal Godzilla oldu.
Aa!
Uras bir kill komutu çeksene. Oh bekle bekle.
Koydum.
Abi be bu ışıklı baltada. Bak sen
İki tane koydum.
Hı hı.
Ama aman kasmasın ya. Bir de şundan koy.
Ben de alıyorum yani.
Hayır, koyma.
Hayır, koymayacağım, sadece alacağım.
Sen alma oğlum, boş yere envanterini doldurma.
Olsun. Tamam.
Ne oluyor?
Ay,
Bir de üç kafalı ejderha var.
King Kong. Oğlum bayağı bir King Kong var aslında. Bunu koydum. Oğlum bu ejderha nereden çıktı? Mega Godzilla falan var. Uras bir King Kong'u çek. King Kong'u çek. Ne oluyor Uras? Benim ekranıma bak.
Hayır,
Buraya girmiyorum.
Çekeceğim şunu.
Çabuk çek. Oğlum.
Çekiyorum işte.
Oğlum bu ne?
Oh.
Bu ne? Burası havaya bak.
Oh.
Burası neredesin? Var gel gel sen bir şey atacağım, onu koysana gel.
Sen de neredesin? Ne?
Bana ışınlan.
Yok yok oğlum, sen burada bir yerdesin. Burası neresi? <laughs>
Bilmiyorum. Arkadaşlar evet.
Bir şuraya gelmeye çalışsana.
Bekle biraz. Arkadaşlar çok az durdur. Uğraş gel, tamam bak bu yumurtayı koy. Ben sana daha atacağım. B B B B. Ama o kırmızı olan var ya hani. Kırmızı olan. Bu muydu? Hayır. Ama ben sana attım. İşte bak, bunu tamam mı? Bunu koy. O bayağı iyi bir şey. Koy onu.
Tamam. Hadi videoyu başla.
Başlatmış zaten oğlum, hadi.
Tamam.
Koy. Koy bak o.
Enderman'in burada ne işi var?
Neyse hadi koy, o efsane bir şey. Bak.
Mega Godzilla.
Nilla. Orası sence Mega Godzilla mı daha güçlü yoksa normal Godzilla mı?
Hemen normali koyalım. Bu normal bu.
Bu arada savaşacak bunlar, savaşırlar. Mega...
Zaten savaşıyorlar.
Bu değil ama bu değil, bu değil o.
Yok, bu normal Godzilla.
Yo bak bak oku.
Ha tamam.
Bu Mega. Ay ay bu değil. Titanosaurus şey. Titanosaurus Godzilla yazması lazım.
Hadi.
Titanosaurus Godzilla.
Bak.
Titanosaurus Godzilla yazması lazım.
Bak bu.
Hayır oğlum bu Mosura yazıyor. Mosura yazıyor. Titanosaurus Godzilla.
Bak bu mu?
Yok oğlum bu ateşli. Mecha Godzilla abi ya. Bayağı kocaman bir Mega Godzilla bu şu an bu. Bebişim ben senin için arayayım. Buldum buldum. Bak bu. Ya atayım.
Hayır, ben kayıyorum.
Mecha Godzilla'nın yanına koyar savaşsınlar. Bunların savaşı çok acayip olur.
Bu değil mi?
Evet. Hangisi kazanır? Hangisi kazanır?
Ama dur. Emin misin bu normal olduğuna?
Evet bak. Şu an bak sinirlendiği için bak. Bak şu an sinirlendiği için mavi.
Aga bu buz Godzilla.
Bu buz değil.
Hayır, bu buz.
Bak sinirlendiği için.
Hayır. Bu sinirlenince buraları olmuyor. Sadece kanatları oluyor.
<laughs> Kanatları var Godzilla'nın. Oğlum o adam gibi eminim ya.
Üstü yo, dikenler oluyor sadece. Bu normal falan değil.
Oğlum başka yok zaten.
Aga bu normal değil.
Bebe. Ve bir de bunu koyayım. Oğlum hepsi aynı, evet. Bu oğlum bu.
Hayır, bu değil.
Hangisi o zaman?
Bu şey. Ya. Ya bu, bak bu. Koydum.
Nasıl?
Abi komutu yaz şuraya.
He, ben yanlış koymuşum. Komuta yazıyor orası değil mi orası?
Evet.
Evet. Sen Mega Godzilla'yı koy, ben de normali koyayım. Mega'yı ben sana attım çünkü.
Öbürkünü de ben koyacağım. Ben koyuyordum çünkü.
Savaşsanıza kardeşim. Diğeri daha yeni açıldı.
Savaşıyorlar bir de. Ne?
Diğeri daha yeni açıldı.
Oo, savaşıyorlar.
Dun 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 dun. Hangisi kazanır? Şu an hiç Godzilla şu an sıfır canı gitti. Aa, gitti birazcık canı. Orası ben hangisi yener? Bence bana göre Mecha yener. Orası ve orası bir şey yapsan, sabah yapsana.
Tamam.
Arkadaşlar. Bu ne? Orası havaya bir şey geldi.
Ne geldi?
Bak.
Havadan bir şey geldi.
Evet bak, ateşte böyle bir şey.
Niye havadan böyle bir şey geldi? Aa! Bu King Kong'a öyle bir düşman ki ama çok da güçlü kendisi abi.
Titan Rodan mı? Bunlar bak Titan Rodan'mış bak. Titan Rodan.
Sen koydun.
Elimde var ama ben koymadım.
Hayır, sen koydun. He, başkası.
Nerede anladın?
Böyle hatırlıyorum, bir tane yarı şeyde bir şey vardı.
Ne?
Hani böyle yarı vücudu vardı.
Yarı vücudu derken?
Böyle vücudu böyle yarısıydı. Hani böyle kafası da böyle hani böyle timsah gibiydi. Adını unuttum. Belki budur. Bu da olabilir, bilmiyorum.
Aga dur, harbi şu ne ya? Dur harbi şu ne?
Ben sana atmıştım sandık yerine ya. Oğlum birazcık sesini kıs. Sesini full full kıs.
Tamam. Kıstık.
Uras Titan Rodan mı kazanır yoksa Mecha Godzilla mı? Titan Rodan kime düşmandı? King Kong'a mı?
Evet koydum. Abi koydum bunu. Bu böyle bir şey. Bak.
<laughs>
Bu da bilmiyorum.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Buna bir vuracağım. Abi dur ben bir vuracağım. Sen vurma.
Oğlum be bunun arkasında bir şey var.
Ya sen vurma.
Bir şey var arkasında bak. Altında bir şey var.
Hadi çık. Çık.
Bunun altında başka bir şey var. Oğlum öldürsene bunu.
Ya oğlum bu niye çıkmıyor?
Bunu öldür. Bunun altında bir tane daha yaratık sıkışmış. Netherite kılıç. İkimiz de vuracağız, tamam mı?
Oğlum bu beni. Gözü. Aa içindeki görünüyor.
Evet. Ha birazcık. Vur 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 vur.
Evet. Bu ne? Dur buna vurabiliyorsun.
Vurma ona. Evet ona bak ayrı vuruyor. O bak başka bir şey.
Elime kıymak baktı.
Bunu nasıl öldüreceğiz? Bu ne oğlum? Bunun kaç canı var?
Bilmiyorum. Biz üstünden de çekemiyoruz ki.
Yanlışlıkla şeye vuruyorum. Bu yaratık. Oğlum bu yaratık ne? Hadi oğlum öl artık ya, değil mi? Aga be Godzilla.
Abi çok az çıkıyorum.
Aa bak Godzilla.
Çok az çıkıyorum.
Neden?
Oğlum Rainbow kılıcı indireceğim.
He. Orası Godzilla uyuyakaldı. Wow. Evet arkadaşlar. Rainbow indirdik. Neredesin?
Hey, nerede bu koca?
Godzilla nerede ya? Bende gözükmüyor Godzilla.
Aa! Abi! Bizim abi!
Lan bende gözükmüyor. Bende hiçbir şey gözükmüyor.
İçindeki varlık buymuş.
Oğlum ben göremiyorum.
Oha oğlum.
Oğlum ben göremiyorum, göremiyorum.
Bununla vuruyorum ölmüyor.
Ben göremiyorum diyorum sana burada.
Sen ben de bu şey diyorum.
<laughs> Boşuna vurma Uras.
Bununla vuruyorum.
Boşluğa niye vurmuyor?
Boşluğa vurmuyorum.
Hani nerede vurmuyor ya? Bak nerede vurmuyor hani boşluğa?
Oğlum dur.
Arkadaşlar bende bir bug oluştu.
Neyse abi şunu görürsün artık. Yanıma gel. Yanıma gel.
Hah, geldim zaten yanındayım.
Şunu koydum.
Yo, hiçbir şey gözükmüyor.
Ama dur benimkinden bir bak.
Tamam gördüm.
Abi dur. Çıkmaya başladı içindeki varlık.
Ya oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki.
Ya tamam benimkinden bir bak.
Ya niye seninkisine bakayım ben?
Aga hayır. Hadi gel komutu yazacağım.
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Çıkıyorsun derken. Çıkma.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim sonra.
Abi dur.
Çünkü bana gözükmüyor.
Birazdan gözükür.
Ve arkadaşlar ben bir çıkıp geliyorum.
Ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
Dur yeniden. Aa.
Good bye. Burası sen de.
Goodbye.
Goodbye.
Mate.